Merhaba, bugün on bir Şubat iki bin on dört günlerden Salı. Yarın sabah on yirmi beş uçağıyla Tahran'a gideceğim. Türk Hava Yolları şirketiyle. Ve on altı Şubat iki bin on dört akşamüstü Türkiye'de olacağım. Bu anlamda beni entelektüel ve hukuksal linç kampanyası cenderesine sokup alçakça işler yapmak isteyen olursa yapabilirler. Örnekte beş bin altı yüz elli bir sayılı yasanın dokuzuncu maddesine dayanarak faşist ögeler taşıyan bir yasadır bu. Sansürcü bir yasadır. Ve on iki Eylül faşizminin ruhunun hayaleti üzerimizde gezerken bu yasaya da dayanmaktadır. Ve dokuzuncu madde çok faşizan bir maddedir. Kişi kişilik haklarının rencide olduğunu varsayarsa, mealen söylüyorum, sözcükler böyle değil, bir ihtarname gönderir e-posta yoluyla ya da noter kanalıyla. İki gün içerisinde o kişinin rahatsız olduğu yazılar çıkartılır. Eğer çıkartılmazsa on beş gün içerisinde Sulh Ceza Mahkemesi yargıcına başvurur ve yargıç çıkartır. Aşağı yukarı böyle. Ne zaman bana beş bin altı yüz elli bir sayılı internet ortamında işlenen suçları takip etme yasası gibi bir madde, yasa bu. dokuzuncu maddeden bir ihtarname geldiğinde yargıç neredeyse mutlaka çıkarttırıyor. Kimler çıkarttırdı? Kimin, kimlerin ayıbı vardı? Avukat Reyhan Kayışlı, Avukat Eyüp Fırat Kuyurtay, Avukat Uğur Demirci Tosun, Avukat Süleyman Anıl, İlk aklıma gelenler. Ömer Faruk Kuran. Vallahi belleğim beni yanıltmıyorsa yanılabilirim. Günan Avşar Demirkanlı ve Mustafa Şükrü Demirkanlı. Bunlar adına yüzde yüz emin değilim. Haksızlık etmiş olmayayım. Ve şu anda usuma gelmeyen, aklıma gelmeyen bir takım sansürcüler. on iki Eylül faşizmi devam ediyor hala. Dolayısıyla on iki Eylül faşizminin devam ettiğini hem siyasal iktidardan anlayabiliyoruz. Yeşil sermayenin bir çatal gibi ikiye bölündüğü on yedi Aralık yolsuzluk operasyonuyla birlikte de anlıyoruz. Yasalarından da anlıyoruz. Şu anda Türkiye'de Bir karmaşa var ve güçlerin ayrılığı değil, güçlerin birliği söz konusu olmaya başladı. Örnekse yasama, yürütme, yargı birimleri sadece yürütmeye indirgendi. Neredeyse yargı yok, neredeyse yasama yok. Tek parti oligarşisi var ve A K P'nin oligarklar biçiminde örgütlenmesi sonucu kaba güce dayanan müthiş bir yeşil faşizm söz konusu. Tiyatro dünyasında da entelektüel ve hukuksal linç kampanyası düzenleyenler bu yeşil renkli faşizmden nemalanıyorlar. Ancak her oluşum karşıtını oluşturduğu gibi hiç ummadığım bir yerden devrimci bir ses gelmeye başladı. Her ne kadar bireysel kaygıları, küçük burjuva dünyası istemleri önemli olsa da Yeni Tiyatro Dergisi ve Yeni Tiyatro Dergisi'nin genel yayın yönetmeni Sayın Erbil Göktaş iki bin on dört yılına girerken başına saksı düşmüş gibi, aslında tabii ki Mustafa Kurt reklamı engelledi, o da etmen ama hangi nedenle olursa olsun iki bin on dört yılının Ocak sayısında ve Şubat sayısındaki baş yazılarında, yani onların deyimiyle sunuş yazılarında devrimci bir duyarlılık oluşmaya başladı. Ben sosyalist bir sanatçı olarak tabii ki öncelikle her nedenle olursa olsun devrimci uyanışa körükle gitmek, devrimci uyanış kıvılcımlarını ateşin üzerine hızla serpmek zorundayım. Tarihsel ve toplumsal sorumluluğum bunu emrediyor. Bu anlamda Yeni Tiyatro Dergisi'ni eleştirilerimiz saklı kalmak üzere Türkiye'nin en saygın ve en yaygın dergisi olduğu için, düzeltiyorum, tiyatro dergisi olduğu için okumanızı öneriyorum. Her türlü koşuldan yararlanarak bunun propagandasını yapıyorum. Instagram'dan, Instagram değil başka bir şey değil mi? Nasıl söyleniyor?
Instagram.
İşte ondan, bu söylediğinden, Twitter'dan ve bloglarımdan Yeni Tiyatro Dergisi'nin propagandası, propagandasını yapıyorum ve propagandist olarak kendimi niteliyorum. Bu anlamda entelektüel ve linç, entelektüel ve hukuksal linç kampanyası temel sponsoru Tiyatro Tiyatro Dergisi'nin de Tiyatro Tiyatro Dergisi kapandı mı? Ya şu mı da yani parantez içerisinde çok küçük yazılmış. Tiyatro Tiyatro Dergisi kapandı. Çok büyük yazılmış.
Sana ne lan? Ve bu arada bu Yeni Tiyatro Dergisi'nin Kafesten Kuş Uçtu, Bir Kuş Uçtu, düzeltiyorum. Kitabını da mizanpajında ve sunuşunda zaman zaman yer yer eleştirilerim olsa da iyi niyetle hazırlanmış bir kitap. Bunu da okumanızı öneriyorum. Bu arada davalar yoğunlaşıyor. Bugün öğlen yemeği sularında Sirkeci Merkez Karakolu'ndan bir sivil polis geldi. Sizin yakalama emriniz var dedi. Ben kimseyi yakalatmayacağım dedim. Yok dedi, biz sizi yakalayacağız dedi. İşte yakaladın dedim, hadi C'ye falan dedim. Ya yakalama emri de dedi. Yani savcı öyle söylemiş ama dedi siz hep buradasınız dedi. Ne zaman gelsen. Yok dedim, yurt dışına gidiyorum zaman zaman. Ya evinize gelmişler dedi. Evde yok musunuz? Tamam dedim ben, yani evde yatacak kadar gerizekalı değilim ki. Yan gelip yatacak kadar böyle. Ben gerizekalıyım dedim evde yatacak kadar. E, nerede yatarsınız siz dedi. Ya hapishanede yatarım dedim. Ya karımın kucağında yatarım dedim. Ne bileyim dedim yani. Abi dedi şaka mı yapıyorsun? E şaka yapıyorum tabii dedim. İyi dedi, ben de şaka yapayım dedi. Hadi dedi kelepçeyi çıkarayım. Şaka değil dedim yani, kelepçeyi çıkarsan da gitsek ne güzel olur. Yarın İran'a gitmem. Abi dedi İran'a mı gidiyorsun? Ben Kars'tayım dedi. E dedim ne var? İran'a çok yakınız dedi. Ben seni görmemiş olayım dedi. Yok saçmalama dedim ya. Abi şaka yapıyorum tabii ki ya dedi. İyi dedim, şakalaşmak iyidir. Abi dedi İran'dan gelir gelmez lütfen Sayın Savcıya görünün. Tamam dedim, görünürüm. Her gün dedim ben Adalet Sarayı'ndayım. Yani sağ olsun bin yüz kişilik alçaklar ordusu yüzü aşkın soruşturma, kovuşturma, dava, manevi tazminat davasıyla uğraştım, uğraşıyorum, uğraşacağım. Benden çekeceğiniz var. Bir, bir buçuk dakika mı kaldı?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Ne kadar kaldı?
bir elli.
Yani bir buçuk değil ki, bir nokta elli değil ki yani bir nokta otuz olursa bir buçuk olur. Ayıp oluyor ama. Tabi bu arada olmuştur bir buçuk. Evet, bu arada Mesut karanlığın içinden değil mi?
Evet.
Romanını kararlılıkla sürdürüyor. Aynı zamanda Gabriel Garcia Marquez'in Anlatmak İçin Yaşamak anı kitabına da yoğunlaştı. Onu ben defalarca okudum. Mesut da okuma başladı ve tartışıyoruz. Yani bir koskoca dünya devi romancı Gabriel Garcia Marquez'in günlerce aç yattığını, açlık çektiğini, acılar çektiğini, illa herkesin Marksist olması gerekmez. Marksist olmak için de aç kalmak gerekmez. Ya da aç kalmak için de Marksist olmak gerekmez. Dolayısıyla nasıl görkemli yapıtlar, eleştirilerim saklı kalmak üzere yazdığını algılamak için Anlatmak için Yaşamak kitabını yanılmıyorsam Can Yayınları'ndan okumanızı salık veririm. Bugün on bir Şubat iki bin on dört günlerden Salı. Yarın sabahtan İran'dayım. Samet Behrengi'nin ülkesinde, Ömer Hayyam'ın ülkesinde, Cafer Panahi'nin ülkesinde. İyi akşamlar.